Evet, herkese tekrardan merhabalar. Evet. Bugün normalde ben bu desteğiyle oynayacaktım. Desteği hatta şu maxlama büyüleriyle maxladım. Desteğiyle birkaç maç yaptım. Yaklaşık on iki maç yaptım. Yani yaklaşık değil, saydım, on iki maç yaptım. Eşleşmeleri daha kötü olan bir deste hayatımda hiç görmedim. Bakın, dünya birincisinin destesi bu arada. O adama böyle eşleşmeler atıyorsa beni siksinler şurada, ayıptır söylemesi. Cidden aşırı sinirlendim. Bakın, her maç karşıma Mega Şövalye, Golem veya Pekka garanti geliyor. Bu üçünden biri net garanti bu desteğe karşı geliyor. Belki ırkçılıktır, belki Türküz diye böyle yapıyor bu oyun. Klasik bu oyunun ibnelikleri var böyle, orospuçuklukları var. Çok sinirlendim artık, bıktım. Şöyle bir deste yaptım. Eski bir desteme benziyor. Bununla oynayacağım. Biraz homoseksüelliği, biraz orospuçukluğunu biz yapalım artık. Çünkü bu desteğe anti bir şey bulabileceğini sanmıyorum. Yani Logbait belki biraz antidir, o kadar söyledim. Bol şans diyeceğim, öyle başlayacağım. Hadi bakalım. Çok güzel. Elektro büyücüyü çevirelim hızlıca. Oklar. Elektro büyücüye iksir umarım yetecek artık. Yetiş. Uy, son saniye baba yetişti. Adam da ne heyecanlanmıştır. Aa, kıvılcım vuracak, kıvılcım vuracak, oy amına koyayım diye. Hmm, Mega şövalyesi var. Çok güzel. Hmm, osu da var. Çok güzel. Evet, şu an biraz sıkıntıdayız. Oduncu atacağım. Benim oduncu ölürse de çok ters olacağını sanmıyorum benim için. Yani, yani. Daha iyi oynanabilir miydi? Evet. Hasar olarak öndeyiz diyeceğim de yani bin dört yüz hasar. O ne lan öyle? Yok, savunmayacağım onu artık. Yani savunabileceğim bir şey yok çünkü. Ya belki biniciyle savunurdum da. Bu adamın yaptığı şey çok böyle tam bir orospu çocuğu. Tam bir orospu çocuğu hareketi. Evet. Bir tane vur. Başka bir şey istemiyorum. Şuraya bir oklar. Evet. Ya sol kuleyi aldım zaten. Rahatım o konuda da. Tamamdır, adam oduncu balonu oynuyormuş. Ben onu düşünemedim. Oduncu artı mega şövalye falan atınca. Yani hem mega şövalye hem balon düşünemedim, öyle aklıma gelmedi. Ona ya bir de kıvılcım da var, doğru, pardon. Unuttum. Reis'i unutmuşuz beyler, pardon. Yani adamlar adamlar izleyen varsa kadın dişi. Dişini amına. Oduncu atacağım şöyle. Sonrasında bir şu şekil.
Tamamdır. Öldürelim onu lütfen. Sonrasında bir atak. Mini Pekka bir tane vurur mu orada? Vur lan. Helal olsun. Taşağını ısırdım be. Tamamdır. Fişekçi de yetişti oraya. Bu arada daha Pekka'yı kullanmadım ben bu maç. Ona bir şey atmayacağım. Zamanı geldi reis. At at sen onu, at at. Savunmasına bak Pekka'ya karşı. Bir tane daha vur. Helal olsun. Bir tane daha vuruyordu bu arada neredeyse. Üçüncüyü de vuruyordu. Ben beklemiyordum üçüncüyü orada. Sen gay bir adamsın. Sen homoseksüel bir şahsiyetsin. Bana karşı maç kazanamazsın. Öyle, hele öyle bir desteğiyle hayatta kazanamazsın bana karşı. İzin vermem yani öyle bir desteğiyle bana karşı kazanmasına. Şöyle bir binici. Ok tahmini. Oy, amına koyduk. Amına koyduk bu adamın. Böyle bir homoseksüelin amına koyduk. Seni büyüledim. Çok güzeldi. Çok güzel bir maç sonu oldu. Mükemmel bir tahmin. Mükemmel bir maç sonu. Evet. İkinci maça da geçelim hızlıca. <laughs> Biraz sinirli olabilirim. Biraz heyecanlı olabilirim. Klasik benim her videodaki halim zaten. Bol şans değil. Evet. Ben bol şans diyene kadar maça başladı arkadaş. Okları hazırda tutacağım şimdi. De ok atacak iskeletleri oraya bir şeye de yapmak istemiyorum yani. Fişekçi atıp bir hasar vermeyi deneyelim en azından kulesine. Tamamdır. Destesini hızlı döndürmeye çalışacak. Şöyle bir oduncu. Hem evrimi de dönmüş olacak. Top atacak büyük ihtimalle ortaya. Yok, atmadı. Neye saklıyorsa artık. Ben de binici olduğunu biliyor mu arkadaş? Bir tane vursun lütfen. Çok güzel. İstediğim gibi. Bir biniciyle çıkalım şimdi. Şöyle bir ok tahmini. Geç at. Tahmin olmadı pek artık ama. Avcı. Bir tane vur lan kuleye. Helal olsun. Helal olsun. Bir tane vurdu ya, bana yeter. E, ne ara döndürdün lan biniciyi? Mini Pekka aferin lan. Bayılıyorum bu Mini Pekka'ya, bayılıyorum. Bir tane zaten özel bir video gelecek. En sevdiğim kartlarla video diye. En sevdiğim kartlarla oynadım diye. Mini Pekka'yı yüzde yüz dahil edeceğim. Bu arada o video doğum günü özel tarzı olacak biraz. Az kaldı da.
Ne zamanı geldiğinde atacağım o videoyu. Yapacağım, atacağım yani manasında. Pekka. Yetiş. İşte şöyle vur. Helal olsun. Aslanım benim. Hmm. Elektro büyücü atalım ya. Bir şey atmak istemiyordum biliyor musunuz? Slasher. Hay anasını sikeyim ya. Çok ters bu. Mini Pekka yetiş. Umarım doğru atmışımdır. Yok, vurdu gene de. Şöyle bir oduncu bir de. Bu arada onun kuleye vurması muazzam oldu. Evet, o iskeletleri atması çok yanlış bir şey oldu adamın. Çünkü oduncu normalde kuleye kilitlenmeyecekti orada büyük ihtimalle. Şimdi kuleye kilitlenecek. Evet. Ya oduncu sağdan devam edecekti iskeletleri attığı için arkadaş. Şimdi soldan binici atamaz artık. Sağdan da Pekka'yı basacağım binici attığı anda. Bu adamı da karşı kazanmış olacağız. Yok, atmayacak oradan. Tamam. Mini Pekka'yı atayım. Evet. Yok yok. Çok yanlış hareketler yaptın sen. Çok yanlış oynadı son kısmı. İyi oyundu diyelim gene de. Yani deste <laughs> bir şey değil mi? Yeni meta destesi amına koyayım. <laughs> Çok ve benim eski desteme benzer bir deste zaten main dediğim böyle asıl ana oynadığım klasik desteme benzer bir şey. Çok eskiden kendi yaptığım destem yani. Bol şans diyelim arkadaşa. Belgium Warrior R S C L X. Teşekkür de edelim. Kendisi teşekkür etmedi ama geri söyledi en azından. Evet, oynayacak mı kral? Evet, yanlış kartı attım bu arada doğrudan. Ben ortadan fişekçiyi basmak istiyordum normalde. O güzel olmadı işte. Bir sağdan Pekka atacağım. Hmm. Tamamdır. Yeterli bir savunma olduğunu düşünüyorum şimdilik. Soldan bir atak lazım şu anda işte. Soldan şu anda bir atak lazım. Derken kötü. Tamam. Evrimli oduncu iş yapar orada baya. O güzel oldu en azından. Şöyle bir binici atalım. Yine bir fişekçi. Hızlı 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 çeviriyorum deste. Binici çevirme destesi gibi bir şey oldu zaten. Duruma bak. Lan fişekçi onu öldüremedin mi orada ya? Keşke öldürebilseydim be kral.
Ya üst, üsttekileri de öldüreyim diye oku öyle attım da çok geri tepti bana ya. Zor bir sıkıntı, ya sıkıntıdayız şu an işte cidden. En başta o doğrudan yanlış atmasaydım maçın en başında ve en en başında bu durumda olmazdım. Evet, buralar sıkıntılı. Evrimli oduncu yetiş. Helal. Buradaki ataktan bir şey çıkarsa çıkar. Çıkmazsa da artık yapacak bir şey yok. Ve çıkmadı galiba. Evet, maalesef. Yani bir şey yapamadık burada. Adam domuzcukları attı zaten ben çok bir şey yapamayacağım. Bitecek maç o yüzden. Şu an sürekli atak yapmayı denemem lazım. Yani bu adama karşı başka çünkü bir çarem yok. Yapabileceğim bir şey yok. Evet. Çok zor bir eşleşme bu arada benim için bu. Çünkü korumalar çok sıkıntılı bir kart bana. Bu desteğe. Ki olmaması lazım aslında. Avcı var, şu var, bu var da. Bende büyü çok büyü eksikliği var işte bu destede. Ya şey de yapamıyorum. Yok, bu maçı kaybettik. Yapacak bir şey yok usta. İyi oyundu diyelim. Kalbimizi atalım. Yani en başta ben avcıya atmak istememiştim. Ondan biraz sıkıntı yaşandı. Yapacak bir şey yok. İlk, üçüncü maça geçelim. İki diyorum. Üçüncüye geçelim. Pink Lemonade geldi. Pembe limonata geldi karşıya. Bol şans diyelim, klasik. Hmm. Oduncuyla sağdan çıkacağım o zaman. Oduncu ona gitmezsin değil mi? Gitmedi, güzel. O ona da tek attı. Oo, çok gereksiz attı onu da. Güzel güzel. Benim için güzel oldu bu. Şöyle soldan avcıyla çıkacağım. O sağdaki vursa da bana koymaz yani. Tamam, onu bir hızlıca öldürelim. Biniciyle çıkalım sonra şuradan. Hmm. Hızlı döndürdü ha. Ben bu kadar hızlı dönmesini beklemiyordum destesin. Ya, ya saymadım kartlarını o sırada, o yüzden biraz öyle oldu. Yapacak bir şey yok.
Tamam, rahatça onu mini Pekka'ya durdururum zaten. Önüne de bir oduncu. Güzel bir atak yapalım burada. Oklar olsun hadi, atmayacağım bir şey. İyi ki de atmamışım başka bir şey. Öldürün onu lütfen, öldürün onu. Güzel. Şu sağdaki piçi de öldürelim. Nefret ediyorum şu şüpheli çalıdan ya. En nefret ettiğim kartlar videosunda zaten onunla oynamıştım. Şöyle bir ortadan fişekçi atacağım. Tamamdır. Yeterli bir savunma şimdilik. Ana, ya ana kuleyi açtıramayacak. Açtıracak mı? O açtırılabiliyormuş. Ben o kule birliğinde açılamaz sanmıştım. Fişekçiyle. Oh, pardon, bir an bir şey geldi. Gıcık geldi de boğazıma. Ondan bir öyle bir oldum. Tamam, gene oduncuyu da atacağım burada. Uçan makineye bir şey yapmayı planlamıyorum. Arkadan avcı atacağım sadece. Tamam, güzel. Erken ölmesi çok iyi onun benim için. Yine şüpheli çalı attı oradan. Sen nasıl bir homoseksüelsin kral? Çok gay bir arkadaş bu ya. Evet, solu savunmak için bir Pekka kurdum. Şüpheli çalıyı annelayıp atmaz herhalde tekrar. Bir de aynı şeyi yaptı. Cidden yaptı, hiç beklemedim öyle bir şey yapacağını. Yetişir misin? Binici yetişmedi. İyi savunuyor diyecektim. Solda Pekka bir tane yok, vuramaz. Öyle bir kart değil. Umutlandım biliyorsun. Biliyor musunuz? Böyle bir anlık bir umutlanmıştım orada. Vay, Pekka vuruyor dedim. İkinciyi de. Yani bir tane vurmuştu da yani onu vurması normal zaten orada. Sen bir geber hemen. Yani şu Goblin var ya, nefret ediyorum o karttan ya. O kadar nefret ediyorum ki o karttan. Bir tane vur binici. Helal. Eline sağlık. Pekka koru orayı. O kuleye tam gelmesin. Kuleden hasar yemeyelim lütfen. Tamamdır. Şu şekil savunurum orayı.
Güzel oldu bu. İyi bir savunma kurduk orada. Bu maç büyük ihtimalle son saniyeye kalacak bu arada. Şuraya şunu atalım. Sonrasında bunu bu arkadaşı bir savunmak lazım. Malum. Hasarı nedense çok yüksek bir şey o. Evet, sonrasında biniciyle çıkalım hızlıca. Sonra bunu bir durduralım. Sonra avcı. O kulede patladığında hemen oduncu. Çok gittin. Fazla gitti orada oduncuya. İstediğimden. Tamamdır. Onu çok yanlış bastı diyecektim. Yok, çok da yanlış basmamış. Hadi binici bir tane vur. Helal olsun binici. Bir tane vur. Zaten kazanıyormuşum da gene de heyecanlı maçtı. İyi oynadı diyelim bu arkadaşa. İyi oynadı. Ya diyecek bir şey yok. İyi oynadı cidden. Evet. Ya burada kaç maç oldu lan? dört maç olmuş bu arada. Şu sandıkları açıp videoyu bitireyim artık burada. Yeterli bu kadar. Evet. Şundan başlayalım ya bir. Hossiktir. Bayağı iyi, bayağı iyi. Haydi bakalım. Tamam. İşime yarar benim. Çok güzel. İşime yarayacak bir şey. Hadi bundan da güzel bir şey var. Tamam, bu da işime yarar. Güzel güzel iyi şeyler verdi ya. Bayağı iyi şeyler <laughs> verdi hatta. Kartlar kitabı mucize. Evet, maxladığım tüm kartları verdi oyun. Güzel. Oğlum şu büyülü sandıktan niye efsanevi çıkmıyor bana? Neyse. Burada şu var ilk önce. Şunu da açalım. Yok, bundan bir şey çıkmadı. Aa, bu da iyi. Hançer düşesi de iyidir. Bundan zaten bir şey çıkmadığını görmedik hayatımızda. Şunu hemen açalım. Evet. Bundan efsanevi çıkacak ya. Evet. Tahmini yapıyorum. Oduncu. Oduncu içime doğdu. Oduncu. Tomruk o da iyidir. O da lazım. Tamamdır. Yani bu video bu kadardı. Dediğim gibi. Nerede o deste? Nerede o siktiğimde? Bu desteği oynayacaktım normalde. Eşleşmeleri rezalet. Bir de bakın görüyorsunuz destelerdeki fark. Bununla dörtte üç yaptım. Bununla on ikide bir yaptım. E belki ben oynayamadığım içindir. Belki eşleşmelerden dolayıdır. Bilmiyorum. Artık size bağlı. Bu deste de bence gayet iyi bir deste bu arada. Ya kendinizi de maxladıysanız, şey yap- yaptıysanız her, her sezon oynanabilecek bir deste. Ben yani hep bununla oynadım eskiden. Buna benzer bir desteyle yani. Avcıyı sonradan ekledim. Neyse, daha çok sıkmadan artık kapatıyorum. İyi günler, iyi akşamlar ve görüşürüz.